Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimde bir tek patik var. Bu patiği siparişte ördüm patiğimi ama şimdi patiği anlatmayacağım size. Bu yanındaki gülü anlatacağım. Çok kolay gül yapımı anlatacağım size. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle 60 tane zincir çektim. Bu zincirimi üzerine şimdi işlem yapacağım. Şimdi 60 zincirden sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane daha zincir çekiyorum. Bu tuttuğum yere trabzan yapıyorum. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bakın böyle V şekli oluştu. Şimdi hiç zincir çekmeden sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Arada 3 tane zincir bırakıyorum. Dördüncü zincire trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bu şekilde bakın V şekli olacak. Bunlardan yuva yapacağız böyle. Kaç tane? 17 tane yaptım ben buna. Patik için ideal oldu. 1, 2, 3, 4. Evet. Patik üzerine takınca 17 tane iyi olduğunu gördüm. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Tekrar hiç zincir çekmeden sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. 2 batıp ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3. Aynı yere batıyorum. Bakın bu şekilde başa kadar öreceğim. Bir tane 3 zincir atlayıp 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncüye batıyorum. Bir trabzan yapıp tekrar 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor sonuna kadar. Evet hanımlar, bakın 17 tane yuva yaptım böyle. Geri 3 tane zincir çektim, geri dönüyorum. Bu yuvaların içine şöyle 9 tane trabzan yapacağım. Trabzanlarımızı böyle bir rahat bırakıyoruz. Yani sıkı yapmıyoruz trabzanları. Şöyle rahat rahat hafif de çektiriyorum.
Kabarık geniş olması açısından. Şimdi kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8. Evet, 8 tane olmuş. Bir tane daha yapıyorum. 9. 9 tane yaptım. Bakın şimdi bu aradaki boşluğa şöyle sık iğne yapıyorum. Tekrar geçiyorum diğer yuvaya. Bu çok kolay bir gül modeli. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane doluyorum. Bakın böyle hemen şu yandaki boşluğa sık iğne yapıyorum. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. Yine aynı şekilde 9 tane trabzan yapıyorum. İkili çektiğim trabzanlar yapıyorum. 6, 7, 8, 9. Evet. Yanlış saymadım umarım. 2, 4, 6, evet 9 tane doğru saymışım. Hemen boşluğa sık iğne ile batıyorum. Sık iğne yapıyorum boşluğa. Şimdi bu şekilde hanımlar bu başa kadar geleyim. Sonunda kenar, şu kenarın oyasını göstereyim. Sık iğne yaptım oraya. Sonuna kadar geldim. En son yuvaya şöyle sık iğne yaptım. Şimdi bu ipimi kıracağım. Biraz uzun kıracağım. Çünkü bunu dikeceğiz. Evet hanımlar, şimdi kenarını sık iğnesini yapıyorum. İlk başladığım yerden şöyle ipimi takıyorum. Takmaya çalışıyorum daha doğrusu. Şöyle sıkıştırıyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi hemen yanına bir tane sık iğne yapacağım. Bu ipi de arada kaybetmeye çalışıyorum. Arkadan. Evet, böyle aralarına değil de trabzanların tepelerine batıyoruz. Bu şekilde bakın. Normal sık iğne.
Her trabzana mutlaka batıyoruz hiç atlamadan. Şimdi ara boşluğa geldim. Oraya da battım. Hiç boşluk bırakmıyoruz. Hersinin tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu kadar basit. Bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Gördüğünüz gibi çok kolay, pratik bir gül. Umarım Fatma Hanım da beğenir müşterim patikleri ve gülünü. Evet, bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Sonuna kadar geleyim, dikişini göstereceğim. Bir de şu ortaya ben tohum yaptım. Bunu buraya inci veya normal boncuk da dikebilirsiniz. Ama ben orijinal görünüm olsun diye buraya tohum yaptım iğneyle. Bunu da göstereceğim size. Bu şekilde sonuna kadar geleyim. Dikişinde devam edelim. Evet, böyle. Evet hanımlar, bitirdim, başa çıktım. İğnemi de taktım, ipimi de iğneye. Evet, şimdi burada dikişini anlatacağım. Şöyle hanımlar, böyle katlıyoruz. Şöyle katlıya katlıya dikeceğiz. Şöyle sonunda şöyle bir görünüm olacak. Şöyle tersten başlıyorum dikmeye. Şöyle bakın, bir tane katladım. Hemen ikinci güle geçiş yapıyorum. İkinci yaprağı diyeyim. Gül demeyelim. Evet, bir tane daha katladım. Çok kolay dikişi de. Hemen şuradan alıyorum. Bakın diğer güle, yine gül diyorum. Yaprağa geçiyorum. Bir tane daha katlıyorum. Hemen diğer yapraktan da alıyorum. Bu şekilde dikeceğiz. Ama gittikçe biraz daha açacağız geriye. Yani bu böyle rahat olacak. Yani üst üste gelmeyecek. Çok sık oldu mu iyi durmuyor. Onun için bakın şöyle döne döne dikeceğiz hanımlar. Bu şekilde diktiğimiz zaman gül şeklini alıyor. Hemen bakın, bir tane almıştım. Şimdi diğer her yapraktan bir tane alıyorum ama sıkı çekmiyorum. Biraz gevşek bırakıyorum. Hemen diğer yapraktan da aldım. Bu şekilde döne döne dikeceğiz. Bakın böyle gül haline geliyor. Bu şekilde döne döne dikeceğim. Sonra şuraya tohum nasıl yaptım onu göstereceğim. Şöyle hanımlar bakın. Böyle bir şekil olacak. Ben dikişini tamamlayayım. Sonra buradaki tohumun yapılışını göstereyim. Gülü diktim. Şimdi krem rengi ipimi taktım. Bununla şu ortaya tohum yapacağım. Öncelikle şöyle bir tane aşağıya iniyorum. Bu iple ucunu, gülün ucunu aşağıya çekmek için. Şimdi buradan geri çıkıyorum. Şöyle bir yerden çıktım geriye. Bakın şimdi iğnemi burada takıyorum. Şöyle bir rastgele şöyle taktım. Buraya iğneme şimdi ip saracağım. Şöyle biraz uzatayım bu tarafını. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 8 19 20 21 22 23 24 25 tane. Diğerine de 25 tane sarmıştım. Bunu şöyle hafif bir gevşeltiyorum. Çok sıkı sardım çünkü. Bakın şöyle açıyorum geriye gevşensin. Gül tohum hani daracık olmasın, biraz dolgun dursun diye. Şöyle çekeceğim içinden. Çok sıkı yapmışım. Daha gevşek sarmam gerekiyordu. Şöyle çekiyorum hanımlar iğneyi içinden. Şimdi bunu düzelteceğim. Elimle şekil vereceğim ona. Şöyle.
Çok sıkı sarmışım. Bunu ben böyle elimle biraz gevşelteyim. Gülümüz tohum kabarık durması için gevşek olması gerekiyor. Çok sıkı oldu. Evet. Şimdi bunun yapılışı böyle. Ama ben bunu sanırım söküp geriye biraz daha gevşek saracağım. Çok şey oldu çünkü. Sıkı sarmışım. Bakın düzgün durmadı. Şimdi ben yeniden yapayım bunu. Evet arkadaşlar, bakın. Yaptım. Biraz daha gevşek sardım. Daha büyük oldu. Güzel oldu. Evet böyle hanımlar. Şimdi bunu patiğime dikeceğim. Bu sağ ayak bunu dikmiştim. Bunu da sol ayağı böyle dikeceğim bunu buraya. Patiğimiz bitmiş olacak. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Yeni farklı fikirlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.